İyi akşamlar. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi Cumartesi saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda bin iki yüz doksan dokuzuncu Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı altı milyon üç yüz seksen dokuz bin iki yüz on Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı üç milyon üç yüz sekiz bin yüz elli bir Türk Lirası. Geçen bir çekiliş devir tutarımız bir milyon iki yüz elli dört bin yüz on bir Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden kırk dokuza kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bin iki yüz doksan dokuzuncu Sayısal Loto oyunu çekilişine ait altı şanslı numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız yirmi altı. İkinci şanslı numaramız on dokuz. Üçüncü şanslı numaramız otuz dokuz. Dördüncü şanslı numaramız kırk. Beşinci şanslı numaramız kırk beş. Altıncı ve son şanslı numaramız on sekiz olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. yirmi altı, on dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk beş, on sekiz. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi altı, otuz dokuz, kırk, kırk beş. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde tekrarlıyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi altı, otuz dokuz, kırk, kırk beş. Sayısal Loto oyunu çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.